Bismillahirrahmanirrahim. Bir bedevi bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrini ziyarete gelir. Hazreti Ömer'in dönemidir. Kabrin başında durur, şöyle seslenir, şöyle dua eder. Allah'ım der, burada senin Habibin, Halil'in yatmaktadır. Bu senin Habibin Muhammed'dir. Şeytan ise senin düşmanındır. Ben ise senin kulunum. Eğer sen bu aciz, bu fakir kulunu affedersen Habibin sevinecek, düşmanın üzülecek. Ama eğer sen bana azap edersen, beni cehennemine atarsan o zaman Habibin üzülecek, düşmanın olan şeytan ise sevinecek. Allah'ım ne olur Habibini sevindir, şeytanı da üz diye duada bulunur. Bunu duyan Hazreti Ömer de şöyle seslenir. Allah'ım der, ben de tıpkı şu bedevinin istediği gibi ben de istiyorum. Onun sana yöneldiği gibi ben de sana yöneliyorum. Beni de affet diye o da dua eder. Rabbim o güzel dualarda bulunmayı bizlere de nasip eylesin. Medine'den selamlar.